Hocam Alper hocam indirmedi miydi şeyi ya?
Neyi?
D B D'yi.
Hiç bilmiyorum, onu Alper Hoca'na dur söyle. Belki bizi duyuyordur. Adam bir saat şey yapmaya çalışıyor galiba. Ne onun ismi? Mortal Kombat bir. Değil mi Alper? <laughs>
Aa Chucky değil.
Wesker mı?
Nemesis mi bu gene?
Yo, Chucky.
Aa Chucky'miş.
Oo, herkes tek tek vuruyor. Adam da grappledi.
Müthiş başladık yine.
Güzel açılışı.
Bana bir yıl. R P D'de bence Chucky çok fazla şey olmaz ya. O P olmaz gibi mi geliyor?
Karakterin kendisi güçlü Poyraz.
Bilmiyorum yani map avantajı galiba en azından bizde gibi.
Bence değil.
Oo, ayak izleri çıktı yine.
Gidelim mi?
Aldım adamı.
Bu koridoruna koşarken adam bağıra bağıra gelecek, seni yakalayacak mesela.
Yok.
Ya R P D bence yine güçlü karakter.
Yani karakterin çok fazla güçsüz olduğu map yok direkt. Hatta güçsüz olduğu yok.
Karakter güçsüz değil Poyraz.
Bakınca ona laf edemiyorum hocam zaten. Sen Maraz yine bir ihtimal böyle bazı maplerde güçsüz kalıyor da.
Mesela karaktere jenleri engelleyecek bir perk alacaksın, o kadar. Hadi jen kontrolü yapamıyorsun.
Beni kaybetti herhalde. Ya da canı vurmaya gitti.
Benim buradaki jene gelecek galiba. Evet.
Ee,
Main'deki canı vurdu.
biz ilk seni bitiriyoruz.
Bitirin de siz. Ben jenleri dolaşa dolaşa farklı farklı jenler yapıyorum.
Abi ben sürekli şey bitkin durumdayım.
O şeyden dolayı galiba.
Yok yani
Ee, bu özelliğine geçiyor. Özelliğine geçtiği zaman bir tane eklenti tak.
Nasıl?
Allah'tan şey kullanmıyorum da yani bitkinlik yani kum torbası kullanıyorum hala. <laughs>
Karaktere
Ben de hala.
Ee, hocam bu karaktere en çok yakışan şey e, neydi bu?
Tamamdır.
Bu jeneratörü bırakınca jeneratör kapanıyor ya. En güzeli o bence.
Göz müdahale miydi?
Direkt kapanır. Yok. Ee, e, şeyim neydi?
Tamam hatırladım, ben hatırladım.
O silahlı S C L'nin perk.
Tecrübe.
Ölüm düğmesi.
Sizde kimde kıvrak var?
Bende.
Ay kıvrak diyorum pardon. Kendi kanatla.
Ee, şeyde bizim adam.
Şeyde Dwight'ta var.
Dubai. Ben direkt dejavu ile yapıyorum da o kadar hızlı yapmıyorum ama size yetiştim ya.
Bak bir şey bağırarak geliyormuş.
Ben kütüphane oradakini bitirdim.
Tamam, en azından üç yan bitti, güzel.
Geliyorum.
Ulan ben bassız bedevi miyim? Adam nerede Poyraz? Önüne düştüm galiba yine.
Biliyorum ki hocam.
Adam önüme çıktı.
Bu değil.
Vallahi bassız bedeviyim diyor.
Plastik poşet ne? Aşağıya girince plastik şey oluyor.
Vurdu ya. Üf. Kankam yani dört beş kere seni fake dedi. Fake'i de yedi. Sonuncusunda bir kere düz oynasan adam Allah fake deniyor ya. Keşke devam etseydin. Da arkaya koşsaydın. Kötü oynadım abi.
Ee, ortadaki jenler bitti mi?
Main var hala.
Ee, alt. En aşağıda var, oraya gitti. En son aşağıda bir yerde dolaşıyor derken sizi buldu, evet güzel. Biraz direkt gelebilirsin bana. Ben tabağa tosladım.
Ee, şu jeneratörü durdurayım da ileride.
Yanlış değilsem çanağı var galiba.
Hocam sizin jen neredeydi? Ha, yapmıştınız orada. İyileştireyim.
Direnç var ya. Sen şu, şuraya otur.
Tamam.
Sen öbür tarafa otur, öbür tarafa otur. Benim kaçma avantajım olsun.
Siz ne tarafta ne oradasınız?
Gel, buradayız.
Ben diğer jeni yapayım.
İlleyim. Heal.
Yok yok, gerek yok, direnç var.
Herkes de mi direnç var ya? Kendimi şey hissettim şimdi.
Ve buraya ziyarete gelecek Poyraz. Poyraz ben kaçıyorum. Başka yerde cenim vardı, onu yapacağım.
<laughs> Tamam hocam. Aa, saat varmış burada.
O Burcan da ilerlemiş ya.
İyi, ben de buna oturayım, devam edeyim.
Ama buraya gelirse kaçamam.
Bak bir şey bağır.
Kafasına mı vurdun Poyraz?
Evet hocam. Bağırıyormuş ama.
Ortada dolaşıyor bu arada.
Benim cem bitiyor.
Ben
Sen hangi jen yapıyorsun?
Oha, sen bu kadar hızlı mıydın?
Burası ne deniyor ki? Posta yeri gibi bir yerdeyim ben.
Hmm. Neyse göreceğiz şimdi.
Kütüphanenin altı gibi.
Öldüm ben.
Aynen görürsün zaten. Merdivenle yukarı çıkıyorum. Çıktım yukarı. Ortaya çıktı bu, açıldı. Ortadaki jene vurdu. Allah izliyorum.
Ben almaya gideceğim şimdi.
Ulan hepsi mi aşağıda olur dedim, tek başıma yapıyorum. Ben o zaman ya ortaya ziyarete gidiyorum. Dejavu art direnç var.
Ben de aldım. Her şey almış, tamam. Beni heal'lama direkt son bir iş olur.
Dwight otur, Dwight otur, Dwight Allah. Dwight Allah cezanı vermesin. Blok değmedi bile saklanıyor.
Ya da heal heal.
Gördü ki seni. Ulan insan gelir blok, blok yer ya.
Ee, halk için var mı?
<clears throat> Artık yok. Bu elimi değiştirdim yani.
Tamamdır.
Chucky'de çok işe yaramıyor.
Ee, bizim Dwight galiba Chucky'nin kör olmadığını bilmiyor. Adam f- flash tuttuğu için vardı öldü.
Sen mi geliyor hocam?
Aşağıya astı onu.
Aa, aldı.
Mori çekecek.
Umarım çekiyor.
Yok geldi.
Aldım ipini.
Tamamdır.
Çıkıştım.
Ben de aslında flash var. Çocuğa flash deneyebiliriz.
Aa.
Mori atıyor.
Ya mor atıyor aynen. Aa Chucky kör oluyor.
Evet hocam, oluyor.
Ben onu kovalatacağım kendime. Şu an ortadaki jene baktı yine.
Bahçeye getirmezsiniz hocam. Bahçeye getirmezsiniz.
Tamamdır. Şu an yeteneğini kullandı.
Bir kişi bahçeye gelse çok güzel olur. Ben de cam patlatmama var ya. Yaparız direkt.
Ben de şu an.
Gel, yıkı, gel, e, yukarıdan mı gelsem? Dur geliyorum Poyraz. Ben saçma bir yerde kaldım çünkü.
Fark ettim hocam, yayından gördüm.
Kendimi çok kötü yere attım ya.
Geldim Poyraz.
Adre var mı?
Ben daha yok.
Bence alabiliriz. Tek temelli bir şey yoksa.
Abi uzun spotta çok kötü ya. Hiçbir şey göremiyorum.
Ee, hocam siz arka kapıyı açmaya gidin, ben almaya çalışayım. Ya da ikimiz de mi alalım?
Alırız ya bence.
Aldık kızı Poyraz. Birbirimizi bloklamayak.
Buraya geliyor, buraya geliyor hocam.
Evet, buraya geliyor.
Main'den geliyor galiba.
Tamam, vuramadı bana. Beni kovalıyor Poyraz.
Tamam. Ben kapıyı açayım mı? Alayım mı?
Ulan üç yüz altmışta de olmadı ya. Dibinde mi bekliyor?
Hocam Hulk'un orada
Ya yani göremem ki bunda.
uzaklaşınca bana, bana geldi, bana geldi. Ama çüş.
Aldım seni. Poyraz sen hangi kapıyı açıyordun?
Ön.
İyileşecek.
Şu main'i açıyorum.
Bana geldi.
Arkaya bakmazken arkaya açayım mı ben?
Ee, ben ortaya doğru getiriyorum çocuğu. Ulan o nasıl eğim alma cidden, bu onun gibi dönüyor ya. Yakalayamaz diye gittim. Dümdüz koştum, adam döndü cidden. Ben ortaya astım. Keşke arkaya kaçsaydım senin oraya doğru ya. Yukarıdan geliyor. O merdivenin orada.
Aa, skill açtım.
Güzel.
Kapım... Aa, yanlış kapı açtım.
Tamamdır Poyraz.
Katil yakın mı?
Ben de
Gelebilirsin Poyraz buraya.
Tamam, geliyor.
Ortada şu an.
Oo, siz de ortadasınız hocam.
Derken. Tamam. Tamam.
galiba G G. Ben öldüm. Çok iyi döndü ya. Biraz daha oyalarsanız aslında yıkılmazım var. Kalkarım ben.
Varsa ben oyalamaya çalışıyorum o zaman.
Yaralıyız ama. Nasıl yapacağız hocam?
Olabilir. Deneyeceğiz.
Arka tarafa çıktı değil mi?
Evet abi.
Göreceğiz. Bakacağız. Sana mı döndü?
Hmm.
Eşek sıpasını kıvrak kullandım diye beni bıraktı ya. Arka kapıya nereden çıkabilirim ben?
Ben ses duydum hocam. Üst kattan da çıkabilirdiniz.
Tamam.
Tamam hocam, ben oradan.
Poyraz dur, iyileşme.
Hocam.
Ya belki kurtarma işlemi yaparız. O ayaklar şimdi ne Poyraz?
Geliyorum ben arka, arka kısma geliyorum.
Gel.
Ee, burada. Poyraz. Poyraz'ı aldı.
Hocam aldı beni. Hocam.
Poyraz seni iyileştirme yapayım dedim de yapamadım ya. Nasıl seni aldı Poyraz?
Aa gördüm beni.
O, ben de anlamadım ki. Sonunda aldı beni.
Tamam sen yürümeye devam et. Bence seni asamaz o. Asabilir mi?
Bilmiyorum.
Ben toparlanmaya çalışıyorum ama. Koş Poyraz koş. Poyraz yaşamın için koş. <laughs>
Koş hocam koş.
Gel gel.
Tamamdır.
Tamam kaçtık mı?
Ben bu arada fazla ilerideymişim.
Tamam.
He. Ben ta- kendimi girişte zannediyordum.